Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrasında emekli ikramiyesi, burslar, kredi açıklaması, fındık fiyatı açıklamasında bulunmuştu. Tabii ki bizim için en önemli olan şey emekliye verilecek bayram ikramiyesiydi. Kabine toplantısı bildiğiniz üzere hafta başında yapıldı. Toplantıda ele alınan bazı konularda Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalar yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamaların bazı satır başları şöyle arkadaşlar. on iki milyon dört yüz bin emekliye bin T L bayram ikramiyeleri ödüyoruz diyor. Bugüne kadar toplamda ödediğimiz miktar altmış dört milyar lira oldu diyor arkadaşlar. Yani üç yılda. Tekrar buradan da hatırlatmak isteriz. iki bin on sekiz yılında ilk defa verilmeye başlanan dini bayram ikramiyelerinde hep bin lira olarak kalmayacak, her sene artacak denmişti. O zamanki Çalışma Bakanımız Sayın Jülide Sarıeroğlu bu güzel açıklamayı yapmıştı ama sözler ve hayaller birbirini tutmuyor arkadaşlar. O gün bugündür emekliye verilen ikramiyelerde herhangi bir artış yapılmadı. Türkiye Emekliler Derneği en azından enflasyon oranında bir artış yapılmasını talep ederken muhalefet kanadı bayram ikramiyelerinin tıpkı en düşük emekli maaşının bin beş yüz liraya eşitlendiği gibi bin beş yüz liraya eşitlenmesini istemişti. Ne yazık ki bayram ikramiyeleri bin beş yüz liraya çıkarılmadı. Yine bu kurban bayramında da biner lira olarak ödendi arkadaşlar. Sayın Erdoğan'ın bir diğer açıklaması ise engelli ve yaşlı aylıkları ile evde bakım ücretlerini de bayramı beklemeden hesaplarda olacak demişti ve bu ödemeler de hesaplara geçti arkadaşlar. Tamam diyeceksiniz ki bu sosyal yardımlar çok güzel. Engellilere, yaşlı aylıklarına, evde bakım yapanlara bu sosyal yardımların verilmesi zaten zaruri. Ama bir diğer taraftan da hatırlarsınız yine emekli bayram ikramiyelerinde dul ve yetimlere dosya bazında ödeme yapılıyor arkadaşlar. Bunu daha önce yine Türkiye Emekliler Derneği birçok defa gündeme getirmişti. Bu insanlara dosya bazında yüzdelik oranda ödeme yapılmasın, tam ikramiye ödensin demişti. Ne yazık ki bu da gerçekleşmedi. Bir örnek verelim. Ölüm aylığı alan dul ve yetimler, dul tarafı özellikle yüzde elli dosya ödemesi varsa beş yüz lira bayram ikramiyesi alıyor. Yetim tarafı yüzde yirmi beş ödemesi varsa iki yüz elli lira bayram ikramiyesi alıyor arkadaşlar. Aslında bu bir harçlık bile değil. O yüzdendir ki ihtiyaç sahibi bu kişilere tam ikramiye ödenmeli. Tamam, engelli, yaşlı aylıkları, evde bakım maaşı alanlara yine sosyal yardımlar devam etsin. Bayram ikramiyeleriyle beraber ödensin. Bayramdan önce ödensin ama diğer taraftan da dul ve yetimler de unutulmasın diyoruz. Umuyoruz önümüzdeki yıl, en azından önümüzdeki yıl Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli bayram ikramiyelerini bin liradan daha yükseğe çıkardık açıklaması yapar. Bu müjdeyi verir. Umuyoruz o altmış dört milyar liralık ödeme kat ve kat artar. Çünkü bunlar sosyal yardımdır. Bunlar çöpe gitmiş paralar değildir. Bu paralar ihtiyaç sahibi kişilere gidiyor arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekli bayram ikramiyesi açıklaması hakkındaki düşüncelerinizi siz de aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.